Mobildinci YouTube kanalından hepinize merhabalar sevgili gençler. Bu haftada zekat ve sadaka ünitesine devam edeceğiz inşallah. Hatırlayacak olursak geçen dersimizde zekat konusunu işlemiştik. Zekatla alakalı anlamadığınız bir yer varsa videomuzu tekrar tekrar izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu dersimizde ise sadaka konusunu işleyeceğiz inşallah. Sizler de hazırsanız dersimize başlayalım. Arkadaşlar ilk olarak sadaka kavramına bakalım isterseniz. Sadaka sözcük olarak doğru söylemek ve verdiği sözde durmak anlamına gelir. Terim olarak ise Müslümanların Allah'ın rızasını kazanmak amacıyla bakın. Allah'ın rızasını kazanmak amacıyla. Zaten yaptığımız bütün ibadetlerdeki temel amacımız Allah'ın rızasını kazanmak olmalıdır. Sadakada da temel amaç Allah'ın rızasını kazanmak amacıyla yaptıkları, bakın burası önemli, maddi ve manevi her türlü yardım ve iyiliğe biz sadaka diyoruz bakın. Maddi ve manevi her türlü yardım ve iyiliğe sadaka diyoruz. Sadaka vermeye ise bakın, sadaka vermeye ise tasadduk kavramıyla ifade ediyoruz bakın. Bunu da yine paragraflarda karşınıza çıkarsa bilmeniz gereken bir kavram. İkinci kavramımız infak kavramı. İnfak sözcük olarak harcama yapmak anlamına gelir bakın. Harcama yapmak anlamına gelir. Terim olarak ise Müslümanların Allah'ın rızasını kazanmak amacıyla, Allah'ın rızasını kazanmak amacıyla yaptıkları maddi harcamalar var. Sadaka neydi? Hem maddi hem de manevi harcamaydı. İnfak ise sadece ve sadece maddi harcamalara biz infak diyoruz. Şimdi geçen hafta da malum zekat kavramını görmüştük. Sadaka, infak ve zekat kavramını şöyle bir karşılaştırma olarak görelim isterseniz. Sadaka bütün Müslümanların yapabileceği maddi ve manevi bir ibadettir bakın. Sadaka bütün Müslümanların yapabileceği bakın. Zengin fakir ayrımı yapmaz. Bütün Müslümanların yapabileceği maddi ve manevi bir ibadet. Zenginlik şartı yoktur arkadaşlar. Zenginlik şartı aranmaz. Sünnet bir ibadettir bakın. Sünnet bir ibadettir. Sünnet olduğu için de yapılması kişinin isteğine bırakılmıştır. Yani yapılma zorunluluğu yoktur. Kişi isterse yapar, isterse yapmaz. Ama yaptığı takdirde Allah'ın arkadaşlar bakın Allah'tan karşılığını fazlasıyla alır. Yine infak kavramına bakalım. Zengin fakir tüm Müslümanların yapabileceği maddi bir ibadettir. Bak, sadaka maddi ve manevi bir ibadettir. İnfak sadece maddi bir ibadettir. Yapılması kişinin isteğine bırakılmıştır. Yine sadakada olduğu gibi bakın kişinin isteğine bırakılmıştır. Zekat ise bakın zekat ise yine farz bir ibadettir. Yani yapılması zorunludur. Allah emretmiştir. Dinen zengin sayılan Müslümanların, bakın dinen zengin sayılan Müslümanların yapma zorunluluğu vardır. Ve maddi bir bakın maddi bir ibadet. Yani infak gibi maddi bir ibadettir. Ama bakın infakta zorunluluk yok ama zekatta Zorunluluk var. Çünkü zekat farz. Bu yüzden bakın şurası önemli bizim için. Bu sebeple her infak bir sadakadır. Fakat her sadaka bir infak olmayabilir arkadaşlar. Çünkü bakın tekrar söylüyorum. Sadakanın manevi boyutu da var. Mesela gülümsemek bir sadakadır. Ama gülümsemek infak kısmına girmez arkadaşlar. Ya da herhangi birisine, yolda gördüğünüz ihtiyaç sahibi birisine belli bir miktar yardım etmek hem sadakadır ama aynı zamanda hem de infaktır arkadaşlar. Sadaka kısımlara ayrılır arkadaşlar. Bunlardan birincisi fıtır sadakasıdır. Bakın fıtır sadakasıdır. Fıtır sadakası genel olarak Allah'ın verdiği nimetler için ve Ramazan ayına ulaşmanın şükrü için Allah'a yapılan arkadaşlar bakın Allah'a yapılan bir görevdir, sorumluluktur. Yani dinen zengin sayılan Müslümanların vermesi gereken bir sadakadır arkadaşlar. Ne için veriyormuşuz bakın biz fıtır sadakasını? Allah'ın vermiş olduğu nimetler için ve Ramazan ayına ulaşmanın şükrü olarak yapmış olduğumuz, vermiş olduğumuz sadaka. Halk arasında bakın halk arasında fitre olarak da bilinir. Bakın genelde anne babanızdan fıtır sadakası diye bir ifade duymazsınız. Fitre ifadesini daha çok duyarsınız. Dini hükmü bakın, dini hükmü olarak bakın vacip bir görevdir. Yani farz kadar kesin olmasa da yapılması gereken bir vazifedir arkadaşlar. Ramazan bayramından önce verilmesi gerekir. Bakın Ramazan bayramından önce verilmesinin amaç ve maksadı da arkadaşlar zaten biz bunu Allah'a şükür etmek için verdiğimizden dolayı vermiş olduğumuz yani fıtır sadakasını vereceğimiz ihtiyaç sahibi insanlar da Ramazan bayramından önce en azından bu fitrelerine ulaşırsa onlar da kendi ihtiyaçlarını gidermiş olur. En azından Ramazan bayramında ailecek mutlu olma imkanına kavuşurlar. Bu yüzden Ramazan bayramından önce kesinlikle verilmesi gerekir. Yani Ramazan bayramından sonra vermiş olduğunuz sadaka fıtır sadakası olmaz arkadaşlar. Küçük çocuklar da dahil ailedeki kişilerin her biri için bakın her biri için fitre verilir. Mesela örnek veriyorum. Ben fitre vermek istiyorsam eğer ailemde kaç kişi varsa mesela örnek veriyorum kendim için, eşim için ve diyelim ki ailemde bir tane de çocuğum olsun. Yani çocuğum da çok küçük olabilir, fark etmez. Her birimiz için ayrı ayrı fitre vermem gerekiyor. Şimdi peki ne kadar fitre vermem gerekiyor? İşte fıtır sadakasının yani fitrenin miktarı kişinin bir günlük yemek masrafı olarak hesaplanır. Bakın kişinin bir günlük yemek masrafı olarak hesaplanır. Bu hesaplama da bakın her sene değişir. Yani o sene Ramazan ayında bir kişinin yemek masrafı ne kadarsa o kadar olarak bakın biz fitremizi veriyoruz. Bu miktarı kim belirliyor bakın? Miktarı kim belirliyor peki? Fitrenin alt sınırını ise yani miktarını ise her yıl Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından belirlenir. İşte bu belirlemeyi de bakın Diyanet İşleri Başkanlığı bu belirlemeyi de yani bir kişinin günlük olarak yemek masrafı ne kadarsa o sene onu göz önünde bulundurur. Ona göre bir hesaplama yapar. Mesela geçen seneki fitre miktarı 40 TL'di. Şimdi eğer ben fitre vereceksem kendi adıma 40 TL veriyorum. Eşimin adına 40 TL veriyorum ve çocuğumun adına 40 TL vermiş oluyorum. Ama bakın tekrar şu hususun altını çizmek istiyorum. Yani 40 TL'den fazla verebilirsiniz. Ama 40 TL'den aşağı veremezsiniz arkadaşlar. Yani bu 40 TL alt limit. En alt limiti belirlemiş oluyor. Yoksa sen istiyorsan kişi başı 100 lira, 200 TL ya da daha fazla miktarda yardım edebilirsin yani. Bunun üst sınırı yok ama alt sınırı 40 TL'dir. Mesela 40 TL derken yani bu geçen sene belirlenmiş olan bir miktar. Mesela şimdi bu seneki miktar daha henüz belirlenmedi. Ramazan ayı geldiği zaman bu seneki miktarda belirlenmiş olacak. Ondan sonra inşallah Ramazan'a ulaşırsak bizler de ona göre tekrardan fitremizi vermiş olacağız. İkinci sadaka türümüz ise sadakai cariyedir. Bakın sadakai cariyedir. Sadakai cariye ise kesintisiz ve sürekli olan sadakadır. Bakın kesintisiz ve sürekli olan sadakaya biz sadakai cariye diyoruz. Peki niçin kesintisiz ve sürekli sadaka diyoruz biz buna? Çünkü bakın bu sadakanın sevabı, yani bu sadakai cariyeden alacağımız sevap, biz vefat etsek bile, bakın biz vefat etsek bile sevabımız amel defterimize yazılmaya devam eder. Biliyorsunuz kişi öldüğünde amel defteri kapanır. Yani sevap ve günahlar yazılmayı bırakır arkadaşlar. Ancak sevabın yazılmaya devam ettiği tek bir şey vardır. O da sadakai cariyedir. Bu yüzden sadakai cariyeye kesintisiz ya da sürekli sadakada diyoruz. Peki nedir bu sadakai cariye? Yararlı bir ilim bırakmak. Yani insanların faydasına, insanların yararına olacak yararlı bir ilim bırakmak sadakai cariye örnektir. Yine hayırlı bir evlat yetiştirmek, insanlara yine faydalı olması, devletine, vatanına, milletine, dinine hizmet eden, insanlara fayda sağlayan hayırlı bir evlat yetiştirmek yine sadakai cariye kısmına girer. Cami, hastane, okul, çeşme gibi insanların ortak kullandığı ve yararlandığı, sadece insanlar da değil bakın diğer canlıların da ortak kullanıp yararlandığı eserler yapmak yine sadakai cariye örnek verilir arkadaşlar. Diğer bir kavramımız sadaka taşı. Milletimiz ve kültürümüzle alakalı olan bir şeydir. Osmanlı Devleti'nde insan merkezli anlayış ve uygulamaların en güzel örneklerinden birisidir. Bakın sadaka taşı en güzel örneklerinden birisidir. Peki nedir bu sadaka taşı? Genellikle bakın cami etrafında bulunan ve üzerinde para koyabileceğimiz bir oyuk bulunan taştır arkadaşlar. Bakın taşı belli bir sistem ve şekilde oyuluyor arkadaşlar bakın. Bu oyuğun içerisine ihtiyaç sahibi ya da maddi durumu iyi olan insan geliyor buraya para bırakıyor. Maddi durumu iyi olmayan, ihtiyaç sahibi olan birisi ise geliyor buradan ihtiyacı kadarını alıyor. Bakın burası önemli. Yani buradaki paranın tamamını almıyor arkadaşlar. İhtiyacı olan kadarını alıyor. Bakın burada sadaka taşında yine şöyle bir incelik var. Bundan bahsetmek istiyorum. Bakın bu şekilde oyuk yapılmasının sebebi de yani elini buraya uzatan kişinin oraya para bırakıp ya da para aldığı belli olmuyor arkadaşlar. Bu şekilde bakın yardım eden, yani maddi durumu iyi olan kişilerin gösteriş yapmamaları sağlanmış oluyor. Yardımı alan, yani maddi durumu iyi olmayıp da yardımı alan kişinin ise gururu ve onuru incinmemiş oluyor. Burada muhteşem bir incelik var. Bakın şu İşçilikte bile muhteşem bir incelik ve hassasiyet vardır bakın. İşte bu incelik ve hassasiyet yine İslam'ın bizlere kazandırmış olduğu incelik ve hassasiyettir diyelim. Şimdi zekat ve sadakanın bireysel faydalarına bakalım arkadaşlar. Zekat malı temizlediği gibi bakın kişinin gönlünü de kötü duygu ve düşüncelerden temizlemiş olur. İşte o temizlemiş olduğu kötü duygu ve düşünceler ise bakın bencillik ve cimrilik, bu ikisi kötü duygu ve düşüncedir. Zekat malı nasıl temizlerse arkadaşlar kişinin gönlünü de bencillikten ve cimrilikten temizlemiş, arındırmış olur. Zekat ve sadaka ile kişi Rabbine karşı bakın, Rabbine karşı şükretme imkanına kavuşmuş olur. Kişiyi mal sahibi olmaya karşı aşırı istek ve kazanma hırsından kurtarır. Helal yoldan kazanmaya sevk eder bakın. Yine insana gönül zenginliği, şefkat, merhamet ve cömertlik gibi bakın güzel duygu ve düşünceler kazandırır. Arkadaşlar bakın tekrar söylüyorum. Kötü cimrilik ve bencillik gibi kötü duygu ve düşüncelerden arındırıp temizlediği gibi merhamet, şefkat, cömertlik gibi, gönül zenginliği gibi güzel duyguları da insana, bireye kazandırmış olur. Yine Rabbine karşı görevini yaptığı için insana huzur sağlamış olur. Zekat ve sadakanın toplumsal faydalarına bir bakalım. Zekat ve sadaka sayesinde zenginle fakir arasında sevgi köprüsü, sevgi bağı oluşur. Bak. Yine toplumdaki yoksulluğu azaltır. Bak. Yoksulluğu azaltır. Yine toplumdaki ekonomik dengesizliği ortadan kaldırarak ülke ekonomisine katkı sağlamış olur bakın. Bu saydıklarımızda zekat ve sadakanın toplumsal faydalarıydı. Arkadaşlar dersimizi burada bitiriyoruz inşallah. Dersimi dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.